Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahillezî la yedurru ma'asmihi şey'ün fil ardı ve la fis-semâ ve huve semi'ul alim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Evet, bu cümlelerle başladık çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşmasının başlangıcında bu söylediğimiz cümleler var. Her zaman, her daim mümkün olduğu kadar bu Allah'a hamdi, Resulullah'a salavatı ve besmeleyi işlerimizin başında, sözlerimizin başında söylemeliyiz. Bu Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ı takliden çok faydalıdır. Manevi de kolaylıklar açar insan için. Bir hafta daha geçti. Geçen haftadan bu tarafa yeni bir e, Çantay hadislerinden Hasan Basri Çantay'ın Kütüb-i Sitte'den, hatta Kütüb-i Tis'a'dan diyebiliriz. Dokuz önemli, dokuz önemli kitaptan, İslam tarihinde yaşamış alimlerden dokuz tanesi genel kabul görmüş e, önemli kitaptan seçtiği kırkar hadislerden e, ilk kırk hadisin dokuzuncusunu bugün sizlerle paylaşacağım. Bugün bir hadisler demeti belki olabilir. Peş peşe üç dört hadis okuyabiliriz. İlk okuyacağımız hadis, malum insanlar, Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri insanlardan namaz, oruç, hac, zekat gibi zamanını ve miktarını ve adedini ve şeklini kendisinin tayin ettiği ibadetler istemiştir insanlardan. Onlardan bir tanesi de namazdır. Ve namazın aslında toplumumuzda bir eksik anlaşılmış tarafı var. Mümkün olduğu kadar cemaatle kılınması lazım. Peygamber Efendimizin aleyhisselam sağlığında Medine'de, Medine-i Münevvara'da, nurlu Medine'de, aydınlık Medine'de insanlar namazlarını, farzlarını Peygamber aleyhisselatü vesselamın arkasında ona tabi olarak, kadınlar da erkekler de cemaat olarak namazlarını kılarlardı. Bunun için Kur'an'dan delil ayetler de var. Cemaat olmanın önemine ilişkin, topluluk halinde kılmanın önemine ilişkin. Hatta bizim geçmişte cedlerimiz, ecdadımız, Allah onlardan razı olsun, Cuma namazları için işte Balıkesir'de Paşa Camii, Bursa'da Ulu Cami, Edirne'de e, e, efendim Üç Şerefeli ile birlikte Selimiye Camii ve benzeri gibi cuma namazları için toplanılabilecek büyük camiler bina ederlerken bu arada insanlar beş vakit namazlarını da cemaatle kılsınlar diye mescitler, küçük küçük mescitler ortaya koymuşlardır. İşte bu mescitlerde namaz cemaatle kılınırken özellikle imam olan kardeşlerimizin cemaatin namazla arasını sağlamlaştırması, sevmesi için imam olan kardeşlerimizin uyması gereken bir prensip var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan hadis-i şerif Buhari'de var, Müslim'de var, Ahmet İbni Hanbel'de var hadis-i şerif. Efendim Ebu Hureyre hadisi, Efendimizin yanına çocuk yaşta gelip hadisleri kaydedenlerden Ebu Hureyre sahabenin önemli isimlerinden, simalarından. Maalesef ki günümüzde Şia Ebu Hureyre'yi hadis naklinde kaynak kabul etmiyor. Lüzumsuz bir takım deliller vesilesiyle tartışmaya girmenin de bir anlamı yok. Şöyle diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam: İzâ emme ahadukumun nâs. Sizden biriniz insanlara imam olduğu zaman, sizden biriniz, tercüme ederken Hasan Basri Çantay ennâs kelimesini cemaat diye tercüme etmiş. Cemaate imam olduğu zaman fel yuhaffif, namazı hafif kıldırsın, uzatmasın. Yani namazın rekatlarında uzun ayetler, işte bir sayfa, bir buçuk sayfa, iki buçuk sayfa, üç buçuk sayfa böyle veya yarım cüz, bir cüz uzun okumasın. Uzun okumasın. Bir iki cümle söyleyeceğim bu konuda inşallah. Fe inne fihim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın merhametine bakın ki söylediği cümle çok önemli. İslam dininin rahmetidir bu. Peygamber Efendimizin merhametidir bu. Fe inne fihi, gerçekten onların içinde es-sagir, küçükler vardır. Yani çocuklar. Demek ki buradan anlıyoruz ki cemaate sadece büyükler iştirak etmiyor. Peygamber Aleyhisselam yedi yaşında çocukları namaza alıştırmamızı istiyor. Namaza en güzel nasıl alışır çocuklar? Cemaatle kılınırsa. Hatta evlerimizde bile böyle biri imam olur, diğerleri cemaat olur, topluca kılınırsa bu eftaldir, üstündür, üstün özellikli bir ibadettir. Dolayısıyla cemaatte çocuklar vardır. Biz de genellikle Ramazanlarda ve cumalarda biraz, Ramazanlarda biraz daha belki e, çocuklar var. Ama maalesef çocuklarımız beş vakit namazda yanımızda camide görünmüyorlar. Vel kebir, aynı zamanda yaşlılar vardır. Çocuklar vardır onların içinde, onun için namazı hafif tutun.
Mesela rüküye eğildiğinizde diyelim e, secdeye eğildiğinizde söyleyeceğiniz kelimeleri Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Azim, bunları e, üç defa ile yetinin ama tane tane ağır ağır, bir defa bile olsa yeterlidir. Böyle çok uzun bunları söyleyip namazı uzatmayın bu anlamda. Vel merida ya da hasta vardır. Demek ki cemaatin içinde çocuklar, çok yaşlı olanlar ve hastalar sebebiyle, bir de parantez içinde rivayetlerin bir kısmında var. Çünkü bunu e, Hasan Basri Çantay diyor ki parantez içindeki kelimeler hadisin lafzına ait rivayet farklarını göstermekte. Yani bir başka sahabe bir kelimeyi farklı rivayet etmiş. Zelhace demiş. İhtiyaç sahibi. Yani zamanımızda mesela insanların özellikle prostat ile ilgili dertleri vardır, belki sıkıntıları vardır. Veyahut insan rahatsızlanmıştır. Zelhace. Dolayısıyla küçük çocuk, yaşlılar ve hastalar ve ihtiyaç sahipleri zahmet görmesin diye Efendimizin rahmeti burada. Rabbimizin de rahmeti, çünkü Efendimiz söylediyse Allah Celle Celaluhu de bu kuralı değiştirmediyse onaylamış demektir. وَاِذَا صَلَّ وَحْدَهُ Eğer imam olan kişi tek başına namaz kılıyorsa, namaz kıldığı zaman nefsehu yani vahdehu'dan kasıt kendi başına namaz kılıyorsa fel yusalli namaz kılsın veya fel yutavvil namazı uzatsın veyahut da fel yusalli fel yutavvil namaz kılsın, namazı uzatsın keyfe şe'e isterse veya keyfe mâ şâ'e dilediği gibi nasıl isterse. Az önce de söyledik, parantez içindeki bu kelimeler, burada alınmış olan kelimeler farklı rivayetleri içeriyor. Bizim Balıkesir'imizde yetişmiş bir alim var. Size söz etmiştik daha önce. Birgi kasabasında şu anda kabri, Ödemiş Birgi, İzmir'e bağlı. O alim Kepsut'ta doğdu. İmam Birgivi diye biliniyor. Başçeşme Mezarlığı girişindeki Pir Ali'nin oğludur. İncirli Medresesi de, İncirli Camii de onun ilk imamlık yaptığı, talebeliğini tamamladığı yerdir. O zat bir fetva vermiş. Ciddi bir e, alimdir kendisi. Fıkıh üstadıdır. O demiş ki imamın namazı uzatmasını ve halk ile çapraşık ve anlaşılmaz dil ile konuşmasını fitne saymıştır. İmam Birgivi diyor ki bir imam namazı böyle gereksiz, gereksiz demeyelim de cemaati düşünmeden uzatırsa, kendi gönlüne göre bir şey yoktur ama cemaati düşünmeden uzatırsa veyahut da cemaatle konuşurken cemaatin anlamayacağı şeyler konuşursa bu fitnedir. Fitne ise Allah katında beğenilmeyen karışıklık, kaos, kaos fitnenin bugünkü dilde karşılığı, batı dillerinde karşılığı kaostur. Anarşi de bunun içine giriyor. Biz çok şahit olmuşuzdur. Hep yaşadığınız bir şeydir. Mesela cuma namazından çıkıyor, diyor ki veya bayram namazlarında çok görülür, görülür. Ya amma uzattı diyor hoca efendi için. İşte kurbanımız kesilecek, gelenimiz olacak, yola çıkacağız. Tabi bu anlamda hoca efendi gerek, gerek yani e, cemaati düşünerek belirli oranda e, ibadetin gerekli esaslarını yerine getirerek, yani ibadetin efendim farzlarını iptal etmeden ancak e, uzun uzun keyfine göre değil de cemaatin de durumunu düşünerek e, gerekeni yapmazsa dedikodular oluyor halk arasında. Hoca efendi aleyhinde konuşmalar, gıybetler, buna fitne demiş İmam Birgivi. Bu da bir fetvadır. Dolayısıyla bu hadisten çıkarılacak hükümler mesela sayılacak olsa işte e, cemaatin önemi bu hadiste dikkat çekici bir husus. İmamın cemaatini düşünmesi, cemaatine merhamet etmesi dikkat çekici bir husus. Cemaatte çocukların hazır bulunması, hasta da olsa kişinin cemaate devam etmeye niyetlenmesi, bunlar çok önemli. Kişi tek başına iken gönlüne göre istediği gibi kıldığı namazı cemaate namaz kıldırırken cemaatin ihtiyaçlarını dikkate alarak o namazı kıldırması, işte bu hadisten bu tarz hükümler çıkarılabilir. Allah Celle Celaluhu namazlarını kılanlardan eylesin bizi. onuncu hadise gelince sözü fazla uzatmayalım. Kısa kısa birkaç hadis gidelim böyle. onuncu hadis kısa bir hadis. Ee, Bismillah. O da yine Deylemi'de hadis geçmiş. O da bir alimdir. Deylemi bir alim. Onun bir eseri var. Abdullah İbni Abbas'tan rivayet. Abdullah İbni Abbas, Peygamberimizin amcası Abbas vardır. Öz Peygamberimizin amcası. Onun oğlu Abdullah İbni Abbas, sahabenin alimlerinden.
Dini ilimleri kendisinden aldığımız kimselerden çok önemli bir zat, Allah ondan razı olsun. Efendim çocuk yaşta zaten doğumu Peygamberimizin peygamberliğinin başlangıcından sonradır. Allah Resulü'nün yanında bulunmuş. Hazreti Ömer döneminde on altılı on yedi yaşlarını idrak etmiş. Ancak on yedi yaşında olmasına rağmen Hazreti Ömer bir de Abdullah'ın görüşünü, Abdullah İbni Abbas'ın görüşünü alayım deyip görüşüne müracaat etmiş. Şu anda Mekke yakınlarındaki Taif şehrinde kabri var. Orada medresesi varmış, evi varmış geçmişte. Sahabenin önemli alimlerinden, ee, onun kanalıyla hadis bize geliyor. Allah ondan razı olsun. Hadis-i şerif şöyle, çok kısa bir hadis. Umirne en netekelleme ennâse. İnsanlarla konuşmakla emrolunduk. Ala kaderi ukulihim. İnsanların akılları miktarınca. İnsanlarla insanların akılları miktarınca konuşmakla emrolunduk. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın çok özel hususiyetlerinden, özelliklerinden Allah Resulü karşısına gelen insanların durumlarına göre şehirli ise, efendim bedevi ise, çöllerden gelmişse her birinin anlıyor ki eğer develerle uğraşıyorsa deveden örnek vermiş, çiftçilikle uğraşıyorsa tarladan, bağ bahçeden örnek vermiş, ticaretle uğraşıyorsa hakeza, diyelim seyyah geziyor, ülkeler görmüşse insanların e, akılları miktarınca, insanın aklı görgüsü oranında gelişir, tecrübeleri oranında artar. Bir insan ne kadar çok, hani gezen mi bilir, okuyan mı derler ya, her ikisi de hem okuma hem gezme bilgiyi artırır. Dolayısıyla yüksek matematik bilen birisine hitap ederken farklı. Mesela ben ömrümde bu işle meşgul olduğum için pek çok değişik eğitim aşamalarından geçmiş insanlarla baş başa kalmışız. Diyelim ki dini bilen ve öğretici olma seviyesine gelmiş insanlarla konuşurken biraz daha farklı oluyor. Kelimelerimizi ona göre seçiyoruz. Ama altyapısı hiç olmayan insanlarla konuşurken bazı kelimeleri açmak gerekiyor. O anlaşılması önemli. Yani bir sözün anlaşılması önemli. Anlaşılması önemli. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sözünü anlaşılır bir biçimde söylüyordu. Sözünü anlaşılır bir biçimde söylüyordu. Dolayısıyla insanlarla konuşurken e, akılları miktarınca sözünü ben biraz da şöyle anlıyorum. Yani akılların akli melekelerin gelişmesi tecrübelerle, bilimsel çalışmalarla ve seyahatlerle artar. Bu anlamda akli melekeleri yüksek insanlara o yüksek, mesela şimdi edebi, ben şahsen işte divan edebiyatını çok fazla bilmiyorum. Divan edebiyatında işte efendim kafiyeler, mecazlar vesaire. İşte birisi geliyor diyelim ki Osmanlıca terimleri bilen birisi, o Osmanlıca terimleri de içeren şiirleri okusa anlayamayabiliyorum. O zaman da bu beni ne yapıyor? Ee, öğrenmekten alıkoyuyor, diyalog kurmamızı engelliyor, anlaşmayı zorlaştırıyor, bizi bir anlamda bilgi kamplaşmasına ayırıyor. O yüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlarla, Türkçe'de buna seviyelerine göre, zaten şey de vardır eğitim sistemimizde de seviye tespit imtihanları vardır. Efendim seviyeler önemli. Diyelim e, ortaokul ikinci sınıf e, talebesi, öğrencisi, lise son sınıf öğrencisiyle aynı anda sınavlara girmez gibi geçmişte vardı. Bazen ilkokula gitmeden aile tarafından çocuklar yetiştirilirdi. Çocuk ilkokul bire geldiğinde seviyesi üçüncü sınıf seviyesi olurdu. Eğer siz onu ilkokul birin içinde bırakırsanız bu sefer onun melekelerinin gelişmesi de onun melekelerinin gelişmesi de mümkün olmaz. Dolayısıyla bu hadis aynı zamanda eğitim alanında çok temel bir vurguluyor. Ben İmam Hatip Lisesi'nde öğretmenlik yaptım. İmam Hatip Lisesi'nin lise kısmında işte tefsir, hadis, fıkıh vesaire okuttum. Ama ben aynı zamanda ilkokulda din dersi okuttum. Ortaokulda din dersi, din kültürü, ahlak bilgisi okuttum. Ünivers- efendim liselerde hakeza Almanya'da dili biraz Türkçe biraz Almanca olan çocuklarla eğitim programlarına katıldım. Oralardan tecrübem şu: eğer siz karşınızdaki muhatabınızın anlayışına uygun kelimeler ve cümleler kurmazsanız maksadınızı anlatamazsınız. Hatta zaman zaman benim de konuşmalarımdan sonra çevremdeki arkadaşlar gelip uyarıyorlar. Ya hocam dili biraz daha hafif tutsan. Hatta bazen ben burada konuşurken bazı konuşmaların sonunda diyorum ki çok akademik oldu, kusuruma bakmayın. Usul bilgileri mesela, hadis usulü bilgileri sahasında konuşurken benim söylediklerim aslında çok yüksek seviye değildir ama altyapısı olmayanlar için sıkıntı. Bir de şu var, bizim okuduğumuz ki ben mesela bin dokuz yüz yetmiş model diyorum kendim için. O dönemin eserlerindeki kelimelerle bu dönemin insanların, yetişen çocuklarının kelimelerinde dahi farklılıklar var. Özellikle eğitimciler.
Hangi çağa hitap ediyorlarsa, şimdi bu hadisten çıkan en genel hüküm bu. Hangi çağa hitap ediyorlarsa o çağın dilini kullanmayı dikkate alsınlar. Ancak geçmişte atalarının dilini de eğitimle insanların bir kısmını öğretip onların eğitim seviyelerini yükseltmek de ayrıca bir borçtur. Dolayısıyla biz mesela farz deyince insanlarımızın çoğu farzı anlıyor. Ama bugün din ve diyaneti bilmeyen birisine farz dediğinizde eğer Kur'an'daki bir emrin işlenmesinin gerekliliğini bilmiyorsa farz kelimesi ona bir şey ifade etmez. Dolayısıyla umirna en netekellemen nas ala kaderi ukulihim. Bu sahabe-i kirama Allah Resulü'nün düsturu, akılları miktarınca insanlara bu anlamda e, konuşmak emrolundu. Bir kısa hadiste bitiriyorum. on birinci hadis. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Hucibetil cennetu. Cennet biliyorsunuz ahirette bol ağaçların ve yaprakların içindeki güzellikleri gizlediği yer. Cennet. Bol ağaçlar ve yaprakların, o kadar yeşil, o kadar bol ağaçlık bir yer, içindeki güzellikler, dereler, nehirler, meyveler gizlenmiş. Ona cennet deniyor ve müminler cennetle müjdelenmişlerdir. Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki, Buhari'de geçiyor, Müslim'de de geçiyor, Ebu Hureyre hadisi. Efendimiz diyor ki hucibetil cenne, cennet kapandı, kapatıldı, özür dilerim. Cennet kapatıldı neyle? Bil mekarihi, çirkin olan şeylerle. Çantayın tercümesini okuyorum. Cennet dünyada nefsin sevmediği şeylerle kapatıldı. Yani nefsin sevmediği şeyleri işlersen onlar aradan kaldırıldığında cennete ulaşabilirsin. Devam ediyor. Ve hucibetin nar, cehennem de aynı şekilde gizlendi. Bir şehvet, nefsin arzu ettikleriyle bezenip örtülmüştür. Yani burada çantaya dipnot düşmüş, mekarih kelimesini açmış. Bundan maksat diyor, bu kelimenin açılımı Bundan murat yapması nefse güç gelen şeylerdir. Mesela gece teheccüde kalkmak nefse güç geliyor. Ama onu kıldığınız an cennet açılıyor. Kılmadığınızda cennet örtülüyor. Dolayısıyla nefsin sevmediği şeylerle cennet kapanmıştır. Eğer o sevmediğimiz şeyleri yaparsak cennet açılır. E, taatlere yani Allah'ın emirlerine boyun eğmek, cehd etmek, gayret göstermek, gücümüzü harcamak, şehvetlerden yani gereksiz isteklerden, aşırı isteklerden kaçınmak da sebat etmek, bunlar cennetin ve cehennemin üzerindeki örtüleri kaldırır. Yani cennet bunu yapanların yeridir. Bazı rivayetlerde hucibet kelimesi huffet, gizlendi manasına da geçmiş, bu kayıtta söz konusu. Efendim bitiriyorum ama mecburum bir e, açıklama koymuş, okuyorum. Şehavat kelimesi geçti. Az önce de söyledik. Bunları bilmemiz lazım. Şehvetler Kur'an-ı Kerim'in bir kavramıdır. Bundan maksat, şehvet deyince cinsellik aklınıza gelmesin. İçki içmek şehvettir. Zina şehvettir. Kumar şehvet, şehvettir. Bu cinsten olan, haram olan şeyler şehvettir. Cehennemden, cehennem de bunlardan kaçınmayanların yeridir. Şeriatta yani Allah'ın dininde mubah sayılanlar müstesna. İşlendiğinde herhangi bir sakınca olmayanlar bunlar müstesna. Şu kadar ki onlarda da itidalle yani orta e, yolla itidalle, itidale riayet gerektir. Çünkü böyle olmazsa insanın kalbi kararır, ibadetlere karşı tembelliği artar. İmam Nevevi böyle söylemiş. Kısacası insan canının istediği gibi davranmamalı. Sınırlar vardır, hudutlar vardır. Tilke hududullah, sınırlar vardır. Allah Celle Celaluhu'nun sevdiklerini yapmalı, sevmediklerinden kaçınmalı. Bunu yaparsa cennet açılır, cehennem kapanır. Eğer nefsin sevdiklerini yapar, sevmediklerinden kaçınırsa o zaman da cehennem kapanır, cennet açılır. on ikinci hadiste bırakalım. Hepinizi saygı, hürmetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.